Attack on Titan'da favori karakterlerim. Hemen hızlıca şunu söylemem gerekiyor. Attack on Titan'da her bir karakterin kendine özgü bir hikayesi ve verdiği mesajlar var. Her bir karakter ayrı bir değer taşıyor. Bu yüzden biri favori karakterinden bahsederken genellikle aslında orada kendine yakın bulduğu veya kendi hikayesiyle o karakterin hikayesinin benzeştiği noktalarda yakalayıp onu kendisinde favori olarak görebiliyor. Bu her anime için geçerli olmayabilir çünkü her animede karakterlerin verilişi, onların yansıtma şekli farklıdır. Ama Attack on Titan'da bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Ne kadar backstory'lerini daha çok görmek istediğim karakterler veya daha derinlemesine işlenmesini istediğim karakterler olsa da e, benim için yarım kalan, eksik kalmış karakterler var. Erwin gibi, Armin gibi, Hanji gibi. Yine de onların backstory'lerini görmek ya da daha derinleştirmek adına animeyi uzatmaktansa onların hikayesini o kadar da vermeden biraz yüzeysel geçip e, olaylarla pekiştirmek daha yazarın tercih ettiği bir şey olmuş oldu. Tüm bunlara rağmen benim favorilerimden biri Armin'di. Çünkü hikayede bence Armin aslında barışı simgeleyen, sembolize eden karakterlerden biriydi. Barışı sembolize ederken onu saf böyle işte zayıf göstermediler aslında. E, fiziksel güç olarak evet çok dayanıklı veya çok da böyle e, savaşın ön saflarında gördüğümüz biri değildi ama kesinlikle zekası, olayları hızlı çözümlemesi, pratikliği yönüyle e, rakiplerine yaklaşıyordu. Zaten ben genellikle animelerde bu zeki karakterleri, olayları hızlı çözümleyen karakterleri daha çok severim. O yüzden ikinci favori karakterim Hanji. <laughs> Çatlak profesörümüz ve onu izlerken özellikle kendimde çok fazla parçalar gördüm. Onun tepkileriyle işte kendi tepkilerimi çok bağdaştırdığım noktalar oldu. Olaylara yaklaşım biçimi, tutkusu, heyecanı veya işte o inişli çıkışlı halleri falan çok kendimi gördüğüm bir karakter olmuştu. O yüzden onun ölümünü izlemek benim için çok daha yıkıcı olmuştu. Bütün anime içerisindeki favori karakterlerim bunlar diyebilirim.